Ee, ekran doksan altı kilometrede. Pili doldurduk. Şimdi şuradan bir G P S verilerine bir bakalım. Merak olan arkadaşlar fikir edinsinler. Ama tabii depremde bir sürü insanımız şu anda toprak altında. O yüzden keyif yok. Sadece e, hani bilgilendirme amaçlı küçük bir video çekeceğiz. E, Allah yardım etsin. Dualarımız, elimizden gelen nakdi ve işte manevi desteklerimizle hani oraya destek olmaya çalışıyoruz ama hani onun haricinde şu anda elden çok fazla bir şey gelmiyor. Gelenleri uyguluyoruz. Orada e, hizmet eden bir sürü sağlıkçı, e, arama kurtarma personeli insanımız var. Allah onlardan razı olsun. Şöyle bir hava rüzgarlı. E, hem bir şimdi pilini fulllemiştim. otuz kilometre yapmıştım ilk e, fulllemeden sonra. Şimdi hız limitini açtık. Serviste yapılan bir işlem. Cepport destek oldu bana bu konuda. Sağ olsunlar, çok ilgililer. Hani kurumsal bir firma. Gittiğiniz zaman görürsünüz yani öyle bir merdiven altı firma değil. Ee, ama bunun yanında da o esnaflık ruhunu kaybetmemiş bir firma görünümünde. İnşallah böyle devam ederler. Benim hissettiklerim bunlar. Servis konusunda hani Elektrol'dan da e, çok memnunum. Allah razı olsun. O Zafer Beyler falan orada bayağı bir ilgiliydiler. Olası herhangi bir sorunumuzla alakalı. Yani şu anda servis konusunda e, olabilecek maksimum desteği alıyorum. Aldım. E, tüm arkadaşlar da umarım hani servis tarafı birazcık kötü işliyor. Öyle çok iyi işleyen bir durumda değil. Daha otura, oturmamış bir sektördeyiz. Hali hazırda. Zamanla oturacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bu bireysel ulaşım araçları çok daha e, ileri seviyeye e, ulaşacak, gidecek. Bu trafik, bu işte a, e, afet esnasındaki nakliye durumları, hareket etme durumları sebebiyle bayağı bir önem kazanacak. Ee, ama işte her şey boş, bir anda sabaha karşı Üzerinize tonlarca ağırlık gelebiliyor. O bir e, abim var. Hiç unutmayacağız o fotoğrafı. Ee, kızının elini bırakmayan abi. Yani acı büyük ya. Vallahi bilmiyorum da. Allah yardım etsin. Ateş düştüğü yeri yakıyor arkadaşlar. Drive modda ilerliyorum. Sport modu almadım henüz. Ee, pil dolu olduğu için şey gidiyor. Alet gidiyor. Ee, şu anda efendi ol modunda ilerliyoruz. yirmi kilometre hız limiti var bu modda. Şu düzlükten sonra şey yapalım. Bu araçların bizi çiğnemesine izin vermeyelim. Ee, ekranla şey tutuyor. Şu, e, G P S ile ekran tutuyor. O birazcık geriden geliyor ekran. Ama e, yakaladıklarında otuz dörde otuz beş hani yakın değerler alıyorum. Ekrana da çok fazla bakamıyorum. Motor freni sağlam. İyi sağlam. O yüzden kullanan arkadaşlar dikkat etsinler. Buradan kaçamadık. Rüzgar karşımdan esiyor. Ekran kırk bir otuz yedi. G P S otuz yedi, ekran kırk bir arasında yukarı limitlerde fark var. E, gerçek değerler galiba bir tık daha yukarıda. Burada da tatlı bir ufak bir rampa var. Hani gözle seçemeyeceğiniz. Onu da hesaba katmak lazım. Ve rüzgar karşıdan geliyor. G P S otuz beş, e, ekran otuz sekiz buçuk.
kırk üç nokta sekizi gördüm. Tabii yol bitti. Birazcık rampa aşağıda hızlanıyorsunuz tabii doğal. Yani kırk beş kilometreleri falan, hani limitini açmadığım durumda da kırk beşti. Şimdi boşta da bir hızına bakarız bir ara. Yani dediğim gibi hız, e, bu cihazlarla hız yapılması taraftarı değilim. Çünkü bunu söylüyorum sürekli. on inç bir tekerle hız yapmak çok da akıl kârı bir işlem değil. Ama benim kendi yorumum. Yani gerektiği zaman işte bir yerlerden kaçmak gerekiyorsa çıktığı hızlar bence yeterli. Ee, Yani kırk, kırk üç kilometre hafif eğimde, yani kırk beşi gördüm. Ee, böyle ultra bir hızlanma olmadı ama tabii kiloyla da çok etkisi var. Hani seksen kilodaki bir adamın bunu kullanması la doksan üç kilodaki bir adamın bunu kullanması arasında illaki bir fark olacaktır. Şu anda da kuvvetli ihtimal o farkı yaşıyoruz. Hani scooter'da hız almak isteyen arkadaşlar acilen kilo versinler. Ben de bir e, bunun için böyle bir challenge diyor gavurlar. Bir başlatayım. Ha pilin de yani havada şu anda beş derece arkadaşlar, o detayı atlamayalım. Onu da unutmamak lazım. Hava çok soğuk. Güneşe aldanmayın. Güneş aldatır. Ee, üç yetmiş iki e, tahminim, kendi yorumum, kontrolcüdeki e, algoritma yazılım akım sınırlamasıyla çalışıyor. Şöyle hani e, hız boştayken elli beş altmış kilometre bölü saatleri görüyorsunuz ekranda ama yüke bindiğinde e, oradaki akım sınırı atıyorum yirmi beş amperse o yirmi beş ampere geldiğinde e, hız kırk beşlerde ise orada tutuyor. yetmiş kilo bir adam aynı e, koşullarda E, yirmi beş ampere değil de yirmi amperlere denk geliyor o andaki sürüş hızı. Dolayısıyla o arkadaşı daha hızlı e, ilerletebilir, götürebilir, nakledebilir. Yani akımla alakalı. Tabii şu anda pazar olması sebebiyle kalabalık burası. İnsanları da çok ürkütmeden. Pardon. Pardon. Bazılarını da ürküterek yolumuza devam ediyoruz. Şimdi cruise kontrolü aktif edemiyoruz. Yazılıma iyileşme yapılacak e, deniyor ama ne zaman yapılacak benim bilgim yok. Öyle bir bilgi vermediler. Öyle bir şeyleri olmadı. Pardon. Tekrar yol boş. Biraz sport modu alalım. Yani buradaki ivmelenmesi ya otuz bir, ekran otuz beş, otuza, işte dediğim gibi ekran birazcık geriden geliyor ya. Onun da bir etkisi var. Mesela ekranın şu andaki verisini birazcık bekleyerek yirmi sekiz altı düşüyor yani ekran. Birazcık fark var. Ee, bu daha fazla yazıyor. Ayağımı koyduğum yer rahat. Ee, olmadı. Ee, hızlanacağım zaman o geri pete de atabiliyorum.
Pardon. Ee, yani hani pil el verdiği ölçüde o arka tekerdeki tek motordaki ivmelenme, e, bu electroll'da hani çift tekerde alıp sizi götürüyor diye o hissi veriyor. Ama hani pilin verecek gibi de görünüyor. İlk otuz kilometreyi de gayet üst limitte, üst hızlarda yapmıştım. Bir engel, e, bir düş, performans düşüklüğü hissetmemiştim bununla alakalı. Ee, yani sürekli aslında elinizin altında bir güç var. Bu iyi hissettiriyor. Tabii hani pil buna ne kadar cevap verecek? Şu anda benim gördüğüm, hani benim kendi kilom ve sürüş e, özelliklerime göre otuz kilometrelik, yirmi beş otuz kilometre arası bir efektif menzil alırım. E, sport modda kullanırsam. Ama bunu zaman içinde anlayacağız. Yani hani şu anda bir şey söylemem zor. Şu anda otuz yedi kilometre hız gösteriyor. Ekranda otuz dörtteyim şu anda. kırk kilometreye çıktım ekrana göre. otuz altı da e, şeyde görünen, G P S'te görünen. Aa, mesela şurayı, şurasını çok güzel yaptılar ya. Hakikaten güzel oldu yani. Ya işte arkadaşlar hani hakikaten keyif yok. Tamam, gün çok güzel, soğuk, eyvallah. Sokarım böyle güzelliğe. Hani bir taraf kış yaşıyor, tamam mı? Hani çoluk çocuk gitti. Soy gitti. Bir taraf bu durumda. Ya vallahi bilmiyorum ya. Böyle kaotik durum. Allah yardım etsin. Ekranı yola doğru çevirdim. Zaten hani verileri gördünüz. Ee, kiloyla bağımlı akım sınırlamasıyla bir limitleme devam ediyor. Hani boştayken hızınızı daha fazla, daha hızlı çeviriyor e, kontrolcü. Çünkü akım, yük çok üzerinde. Ama yüke bindiği zaman da yükün çektiği akım oranında tekrar limitlemeyi yapıyor ki doğal. E, cihaz kendi e, kapasitesini bilip ona göre sınırlama koyuyor. Verdiği limitleri iyi, hızlanması iyi. Çok daha yukarıda bir segmentte bir cihaz kullanmadım.
Bence yeterli. Şu anda gene efendi ol moduna alalım kendimizi. Yani drive moduna. yirmi kilometrede gidelim. Kalabalık çünkü ortalık. Ayak değiştirdim. Park bu kadar kalabalık oluyor muydu ya? Ama bir yandan da işte insanoğlu e, fıtratımız gereği unutuyoruz abi. Yani hani her şeyi hatırlayacak veyahut da kafamıza kazıyacak olsaydık ortalık zaten şizofrenden geçilmezdi. Ee, dolayısıyla bu da bir süreç. Hani en fazla zaten işte atıyorum iki hafta sonra ateş düştüğü yeri yakmaya devam edecek. Herkes kendi yoluna bakacak, unutacak ki bu da işte maalesef insan olmamızın gereklerinden bir tanesi, yani gerekçelerinden bir tanesi. Çok fazla orada böyle bir muhasebe yok. Kendim için konuşuyorum yani, sizin için belki farklıdır durum. E, sport modu alayım. Ayağımı değiştireyim. Her zaman alışık olduğum ayak, sağ ayak arkada. Sol ayak önde mod pozisyona geçeyim. Ee, şu karşıda gördüğümüz yer Yeni Kapı. Yedikule zindanları. Yanlış bilmiyorsam. Yeni Kapı'daki o park alanının başladığı yer yani. Yeni Kapı birazcık daha ileride.
Şimdi ben videoyu burada durdurayım. Ee, Eminönü'ne kadar devam edeceğim. Orada pilin geldiği seviyeye bir bakarız. Ee, döner miyim bu pille? Zor. Ee, yani hani pil el verdiği ölçüde o arka tekerdeki tek motordaki ivmelenme, e, bu electroll'da hani çift tekerde alıp sizi götürüyor diye o hissi veriyor. Ama hani pilin verecek gibi de görünüyor. İlk otuz kilometreyi de gayet üst limitte, üst hızlarda yapmıştım.
Bir engel, e, bir düş, performans düşüklüğü hissetmemiştim bununla alakalı. E, yani sürekli aslında elinizin altında bir güç var. Bu iyi hissettiriyor. Tabii hani pil buna ne kadar cevap verecek? Şu anda benim gördüğüm, hani benim kendi kilom ve sürüş e, özelliklerime göre otuz kilometrelik, yirmi beş otuz kilometre arası bir efektif menzil alırım. E, sport modda kullanırsam. Ama bunu zaman içinde anlayacağız. Yani hani şu anda bir şey söylemem zor. Şu anda otuz yedi kilometre hız gösteriyor. Ekranda otuz dörtteyim şu anda. kırk kilometreye çıktım ekrana göre. otuz altı da e, şeyde görünen, G P S'te görünen. Aa, mesela şurayı, şurasını çok güzel yaptılar ya. Hakikaten.